Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Avrupa Birliği ülkelerini istisna tutarak, yeni gizlilik ilkelerini Türkiye ve Hindistan gibi ülkelere dayatmak isteyen WhatsApp, yaşadığı kan kaybını durdurmaya çalışıyor. Hindistan'daki gazetelere tam sayfa ilan veren WhatsApp, bu kez ise, kullanıcılarını kandırmakla suçlanıyor. Indian Express, The Hindu, Times of India ve The Telegraph India gibi gazetelere tam sayfa ilan veren şirketin, WhatsApp gizliliğinizi koruyor ve ona saygı duyuyor başlıklı ilanı, teknoloji uzmanlarından tepki çekti. WhatsApp'ın devasa bir veri toplama ağı üzerine kurulu olduğunu belirten uzmanlar, bu kapsamda kullanıcıların hangi numaralarla iletişime geçtiği, ne zaman iletişime geçtiği, ne uzunlukta ve ne sıklıkta iletişime geçtiği, I P adresleri, konumları ve rehberlerindeki kişi bilgileri gibi bilgilerin depolandığını vurguladı. Tam sayfa ilan metninin, gizliliğinize yönelik saygımız D N A'mıza işlenmiştir sözüyle başladığını belirten uzmanlar, bunun da kocaman bir yalan olduğunu ifade ederek, şunları kaydetti. Mesajlarınızın uçtan uca şifrelendiğini, grup yazışmalarınızın gizli kaldığını ve konum bilgilerinizi göremediğini belirten WhatsApp, yeni başlattığı kampanyasını bu üç nokta üzerinden ilerleterek, asıl gerçeğin üzerini örtüyor. Gizliliğin yalnızca mesajların içeriğinden ibaret olduğu imajı çizerek kullanıcılarını yanıltıyor. Yaklaşık bir virgül üç milyar kişinin yaşadığı Hindistan'da, internet kullanan kişi sayısının yedi yüz milyondan fazla olduğu tahmin ediliyor. WhatsApp'ın kullanıcıları arasında çifte standart uygulayarak, Avrupa Birliği ülkeleri dışındakilere dayattığı yeni gizlilik ilkeleri, tıpkı Türkiye'de olduğu gibi, Hindistan'daki kullanıcıların da diğer uygulamalara akın etmesiyle sonuçlandı. Bize destek olmak için, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.